Elif Masal, saatin geldi, artık okula gitmek için hazırlanman lazım.
Tamam.
Hadi hemen hazırlan, ben seni kapıda bekliyorum. Elif Masal, sen ne yaptın? Kışlık montunu giymişsin sen. Robot gibi de olmuşsun. Anneciğim biz yaz mevsimindeyiz. Niye kışlık montunu giydin sen? Kar montunu.
Hemen değiştiriyorum.
Hemen değiştir gel. Elif Masal. E yine olmamışsın anneciğim. Bakayım. Bu sefer de altına topuklu ayakkabılarını giymişsin. Hiç bunlarla böyle olur mu? Olmaz anneciğim, böyle okula gidemezsin değil mi? Bu kar, biz yaz mevsimindeyiz. Aa, Öykü Asel de ablasının topuklu ayakkabılarını istiyor. Olmaz. Verecek misin?
Hı.
Vermeyecek misin?
Çıkarttım.
Çıkart bence de, bu topuklu ayakkabılarla, bu kar montuyla olur mu hiç ya? He? Olmaz bence. Çok güzel de bir ayakkabın ama yapacak bir şey yok.
Olmaz. Çıkartırım.
Çıkartamıyor musun? Hay Allah'ım ya. Tamam, şimdi yardımcı oluyorum sana.
Dur bir dakika, buradan çıkartırım.
Çıkartamıyor musun? Olmuyor mu? Asel, ablan çıkartamıyor. Heh, çıkart bakalım hadi. Çıkart çıkart. Evet, yaz mevsimindeyiz biz. Sen gitmişsin kar mevsimindeki şeyi giymişsin anneciğim.
Ben hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, işte tam da böyle yaza uygun kıyafetler giymişsin değil mi? Oo, çantan da çok güzelmiş. Evet, böyle eteğin de çok güzel. Aa, bunun pulları var. Bunun da pulları var ve ince bir çorap. Evet, kapat eteğini. Evet. Şimdi okula gidebiliriz.
Gel.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne olmayı da unutmayın.
Bay bay.